Saatlerinde Beka Vadisi'ne saldırı düzenledi. Lübnan'ın Baalbek kentindeki hastanenin çevresi de hedef alındı. Hastane büyük hasar gördü. İşgal ordusu ve Hizbullah karada on beş noktada çatışma halinde. İsrail'in son kara saldırıları Hallet Varde ve Merş bölgelerine yönelikti. Hizbullah buradaki askerleri hedef aldığını duyurdu. Ayrıca işgal altındaki Şeba çiftliklerindeki bir grup askeri de hedef aldılar. Can kaybına dair henüz açıklamaysa gelmedi. Hizbullah, Lübnan'ın güneyinde üç İsrail tankını güdümlü füzeyle vurdu. İçlerindeki askerlerin öldüğünü ve yaralandığını duyurdu. Ama sayı verilmedi. Hizbullah dün de saldırılar gerçekleştirmiş, İsrail'in kuzeyindeki yüz doksan dört bölgede sirenler çalmıştı. İsrail ise Lübnan'ın kuzeyindeki Ayta köyünü ilk kez hedef almış ve saldırıda yirmi bir kişi hayatını kaybetmiş, sekiz kişi yaralanmıştı. sekiz Ekim'den beri devam eden saldırılarda Lübnan'da can kaybı iki bin üç yüz dokuza çıktı. İsrail Başbakanı Netanyahu savaşa devam diyor. Hizbullah'ı Beyrut'ta dahil Lübnan'ın her yerinde merhamet göstermeden vurmaya devam edeceğiz diyor.
All civilized countries standing firmly by Israel's side. Yet President Macron and some other Western leaders are now